Tarih efsanelerle doludur ve tarihteki birçok sır ve gizem efsaneleri günümüze taşımıştır. Bunlardan bir tanesi de İstanbul Boğazı nasıl oluştu? Evliya Çelebi'ye göre dönemin en büyük hükümdarı Büyük İskender dünyayı boyun eğdirmiş olduğu halde Marmara ülkesi kraliçesi Kaydefe isimli kadın hükümdarı bir türlü mağlup edemez. Büyük İskender o ülkeyi nasıl yenebileceğini araştırmak için kılık değiştirir ve Kaydefe'nin ülkesine kadar gider, kraliçenin sarayına kadar girer. Daha önce Büyük İskender'i görmüş olan kraliçenin askerleri İskender'i hemen tanır ve kraliçe İskender'i zindana atar. Daha sonra Kaydefe İskender'den bir daha ülkesine karşı kılıç kullanılmayacağı sözünü alarak İskender'i serbest bırakır. İskender Kaydefe'den intikam almak istiyor ama verdiği sözü de yutmak istemiyordur. Ve dönemin bilgeleri Karadeniz'in su yüksekliğinin Akdeniz ve Marmara'dan yüksek olduğunu, eğer makul bir noktadan Karadeniz'in önü açılırsa Kaydefe'nin ülkesinin sular altında kalacağını söyler. İskender verdiği sözü böylelikle tutmuş olacak ve Kaydefe'nin ülkesini kılıç kullanmadan yerle bir edecekti. Şimdiki İstanbul Boğazı'nın yerinin en uygun yer olduğu belirlenir ve 700 bin kişiyle 3 yıl 13 gün sürede kazı tamamlanır. 13. günün sonunda Boğaz kendiliğinden taşar ve dağlar kadar yüksek Karadeniz suları bütün Trakya ve Ege Denizi'ni yüzlerce metre kalınlıkta su tabakasıyla kaplar. Kaydefe ve kavmi sular altında kalarak yok olur. Böylelikle bugünkü İstanbul Boğazı da ortaya çıkar. Yavuz Sultan Selim 8 yıllık kısa padişahlık dönemine 80 yıllık iş sığdırmış, Osmanlı'nın Cihan İmparatorluğu olma yolunda çok önemli işler başarmıştır. Efsanelerden bir tanesi de Yavuz Sultan Selim'in doğudaki en büyük rakibi olan Şah İsmail ile onun sarayına giderek onunla beraber satranç oynamasıdır. Yavuz Sultan Selim Trabzon sancağında şehzadeyken doğuda tehlike olarak gördüğü İran'ın durumunu daha yakından görmek için derviş kılığına girer ve Tebriz'e kadar gider. Tebriz'de misafir olduğu handa satranç oynayarak herkesi yenmeye başlayınca satranç meraklısı Şah İsmail'e haber verilir. O da bu dervişle satranç oynamak için dervişi huzuruna çağırır. Sultan Selim Şah İsmail'le oynadığı ilk oyunda bilerek yenilir fakat oynadığı ikinci oyunda Şah İsmail'i hiç şans tanımadan onu mat eder. Şah bu duruma çok sinirlenir ve Yavuz'a sen edep nedir bilmez misin? Hiç şahlar mat edilir mi diyerek elinin tersiyle Yavuz'un göğsüne doğru vurur. Çok güçlü bir şair olan Yavuz, kendisi gibi şiiri çok seven Şah İsmail'e güzel sözler ve şiirler söyleyerek durumu yatıştırır. Şah İsmail Yavuz'un şiirlerini çok beğenir ve saraydan ayrılacakken Yavuz'u 1000 altınla mükafatlandırır. Aldığı 1000 altını sarayın önünde bir taşın altına saklar ve Yavuz Tebriz'den ayrılır. Yıllar sonra Yavuz Sultan Selim padişah olur ve Şah İsmail'i Çaldıran Savaşı'nda mağlup ederek Tebriz'deki sarayın önüne kadar gelir. Yanında bulunan Sekbanbaşı Balyemez Osman Ağa'ya şu taşın altında kendi ellerimle koyduğum helal 1000 altın vardır, onu al der. Osman Ağa taşın altına baktığında altını bulur ve alır. Ve nice zamandır halkın ağzına dolanan satranç macerasının doğru olduğu anlaşılır. Ve Yavuz Sultan Selim Çaldıran Savaşı'nda mağlup ettiği Şah İsmail kaçınca arkasından şu mektubu gönder ve şöyle der.
Er ere sille vurunca böyle vurmak gerekir. Evvelce satranç oynarken vurduğun silleyi şimdi haklaştık. Tarih efsaneleşmiş sır ve gizemlerle doludur. Ve Mustafa Kemal Atatürk şöyle demiştir. Tarihi yapan akıl, mantık, muhakeme değil, belki bunlardan ziyade hissiyattır. Ben Sefa Uzun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.